Merhabalar sevgili öğrenciler. Ben Levent Kuşcu. Levent Kuşcu Akademi olarak sizler için Şubat ayı Milli Eğitim Bakanlığı'nın LGS örnek sorularını beraber çözeceğiz şimdi. İlk soruyla başlayalım. İlk sorumuz, ekranda çıkan numaradan hareketle Ayşe'nin aramak istediği numara için basması gereken tuşlar aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir diyor bize. Şimdi buraya baktığımız zaman yukarıda verilen telefon arızalı olduğu için bir tuşa basıldığında o tuştan bir sonrakine basılmış gibi algılıyor. Ancak Ayşe bu durumu bilmediğinden aramak istediği numaranın tuşlarına basmış ve ekranda bu numaralar çıkmış. Şimdi Ayşe ne yapmış? Önce hemen ona bakalım. Eğer telefonumuz arızalıysa Ayşe'nin aramak bastığı tuşlardan birer basamak önce geriye gideceğiz. Kareye basmış. Kareden bir önce ne var? 0 var. 6'ya bas, 6 çıkmış. 6'dan bir önce ne var? 5 var. 3'ten bir önce 2 var. 4'ten bir önce 3 var. 3'ten bir önce 2 var. Yıldızdan bir önce 9 var. 9'dan bir önce 8 var. Yıldızdan bir önce gene 9 var. 6'dan bir önce 5 var. 3'ten bir önce 2 var. 5'ten bir önce 4 var. Şimdi Ayşe'nin aramak istediği numara bu. Önce bunu bir cebimize koyacağız. Bu Ayşe'nin aramak istediği numara. Ama telefonumuz arızalı olduğu için, telefon arızalı olduğu için bu kez Ayşe bu numarayı çevirmek için yine bunlardan bir önceki tuşlara basmak zorunda. Çünkü telefon arızalı. Tuşlarımız arızalı. O zaman sıfırdan önce ne var? Yıldız var. 5'ten önce ne var? 4 var. 2'den önce ne var? 1 var. 3'ten önce ne var? 2 var. 2'den önce 1 var. 9'dan önce 8 var. 8'den önce 7 var. 9'dan önce 8 var. 5'ten önce 4 var. 2'den önce 1 var. 4'ten önce 3 var. O yüzden doğru cevabımız sevgili öğrenciler bu olacak ve bu da B şıkkında mevcut. Doğru cevabımız B şıkkı.
Geçiyorum ikinci soruya. İkinci soruda bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı yay ayraç içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır diyor. Şimdi bakalım. Yaşam şeklimiz, vaktimizi değerlendirme biçimimiz ve yaşadığımız kentler gittikçe değişiyor. Bilgisayar, internet, akıllı telefon gibi teknolojik ögeler yaşamımızı yeniden şekillendirdi. Sağlıkla ilgili yeni gelişmelere imza atmak, parantez içerisinde etkisini kalıcı duruma getirmek. İmza atmak, etkisini kalıcı duruma getirmek demek mi bakacağız. Bu dursun. Konusunda bizi harekete geçiren, bir işin yapılmasına sebep olmak, kımıldatmak, canlandırmak. Evet, harekete geçirmek bir işin yapılmasına sebep olmak demektir. Bu doğrudur. Böyle araçlar yapılabiliyorsa mucize ilaçlar üretilebilmesinin de artık eli kulağında. Parantez içerisinde çok yakın bir zamanda olması beklenen. Evet, eli kulağında çok yakın bir zaman olması beklenen. Doğru. Anlam uyuşuyor. Peki sizce insanoğlu bu muhteşem yenilikler sayesinde hastalıkların hakkından gelebilecek, parantez içerisinde zor bir işi başarıyla sona erdirebilecek mi? Evet, hakkından gelmek demek, zor bir işi başarmak demek. Bu da uyuşuyor ama birinci cümlemiz, sözcüğümüz ne yazık ki uyuşmuyor. Doğru cevabımız A şıkkı. Geçiyorum üçüncü soruya. Burada metne bağlı bir paragraf sorusu mevcut. LGS'de de metne bağlı paragraf soruları bekliyoruz. İSEM paragraf kitabımızda da bu sorulardan bolca mevcut. Çözmenizi tavsiye ediyorum. Bu metinde sözü edilen volkanik patlamalarla ilgili numaralı yargılardan hangilerine ulaşılamaz diyor. Bakalım. Bu volkanik patlamalar insanların ekonomik durumunu etkilemiş mi? Bakalım. Burada hava sıcaklıklarındaki düşüş nedeniyle o dönemde buğdaylar yetişmemiş, pek çok bölgede kıtlık yaşanmış. Bu da neredeyse tabii ki de ekonomik durumu etkiler. O yüzden 1'e ulaşabiliriz. O zaman C şıkkı ve A şıkkı gider.
Küresel ölçekte iklim değişikliğine neden olmuştur. Bakalım. Dünyada kış mevsiminin sona ermediği yıl olarak tarihe geçmiş. Evet, küresel olarak bir iklim değişikliğine sebep olmuş. 2'ye de ulaşabiliriz. O zaman bu da gider. Doğru cevabımız burada B şıkkı olarak kalır. Bazı doğal afetlerin sonucunda oluşmuştur diyor. Halbuki tam tersi volkanik patlamaların sonucunda doğal afetler oluşmuştur. O yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır. 3'e ulaşamayız. 1 ve 2'ye ulaşabiliriz. Şimdi metne bağlı sorumuzun bir diğerine bakalım. Bu metnin anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Açıklayıcı anlatımdan yararlanılmıştır. Evet. Yukarıdaki metinde bilgi veriyor bizlere. O yüzden açıklayıcı bir anlatım var. Örneklerle anlatım zenginleştirilmiştir. Evet. Burada Doğu Roma İmparatorluğu, ağaç halkalarındaki araştırmalar, ayrıca bir eserden de bahsediyor. Örneklerle anlatım zenginleştirilmiş. Bir olasılıktan söz edilmiştir diyor. Evet. Doğu Roma İmparatorluğu nüfusunun neredeyse yarıya düşmesine neden olan veba salgınının bu kıtlıkla ilişkili olabileceği düşünülüyor. Burada bir olasılıktan söz ediliyor. Ama bu metinde tanık göstermeden yararlanılmıyor çocuklar. Bakın, tanık gösterme olabilmesi için ünlü bir kişinin sözlerinin yer alması gerekiyor. Ama burada bir tarihçi var ama bu tarihçinin sözleri yok. Sadece tarihçinin kitabını örnek olarak göstermiş. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı. Beşinci soruya baktığımız zaman aşağıdaki başlıklardan hangisi bu metinde verilen ipuçlarından herhangi biriyle ilişkilendirilemez diyor. İnternette yayımlanan yazılarda kullanılan başlıkların özgün olması çok önemlidir. Bu başlıklar okurun ilgisini çekecek şekilde oluşturulmalıdır. Aşağıdaki ilgi çekici başlık oluşturma ile ilgili bazı ipuçları yer almaktadır diyor. Okuru yönlendiren emir cümleleri kullanılmalıdır. D şıkkına baktığımız zaman burada bir emir cümlesi var. O yüzden D şıkkı gider.
Saygı duyulan kişilerden söz eden başlıklar tercih edilmelidir. Bu şıklarda yer almıyor. Kişisel bir deneyim anlatılarak hem merak uyandırılmalı hem de okurun empatisi kurması sağlanmalıdır. Bakalım. Bir haftalık orman kampında öğrendiklerim, kişisel bir deneyim var. İki durumun karşılaştırılmasıyla oluşturulan başlıklar, yani kahve mi çay mı, o da bununla ilgili ama C şıkkı ile ilgili herhangi bir ipucu yer almıyor. Doğru cevabımız C şıkkı. Altıncı soruya baktığımız zaman burada bir gazeteci ile müzisyen arasında bir röportaj var. Bu konuşmada numaralanmış yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Çocuklar, bu tip sorularda yapmanız gereken hem biri deniyoruz. Eğer bir de bulamazsak 2'yi deniyoruz ve 2'de doğru cevaba ulaşıyoruz. O yüzden bu çok önemli. Şimdi bir numaralı sorumuz Anadolu ezgilerinden yola çıkarak geldiğiniz nokta ile ilgili neler söylemek istersiniz? Diyor bakalım. Bizi biz yapan ve besleyen bir coğrafyanın müzik tarzlarını kullanarak geçmiş taklit etmeden kucaklamak ve tamamen özgün eserler oluşturmak. En baştan beri peşinde olduğumuz şey buydu. Yaptıklarımız bizi tatmin etmedi tabii ki. İnsanın ürettikçe yenisini yapası geliyor. Ama artık kendime çok güveniyoruz ve daha sade eserler üretebiliyoruz. Evet, geldikleri noktalar buymuş. Buna ulaşabiliyoruz. İkiye bakalım. Albümünüzü hazırlıksız ve içinizden geldiği gibi oluşturmanızın sonucu sizce nasıl oldu diyor. Canlı ve aracısız kayıt heyecan vericiydi. Risk alarak doğaçlama ögesini el üstünde tuttuk ve başardığımızı düşünüyorum. Onun sihrini kaydı özellikle de plaktan dinlediğinizde hissedebiliyorsunuz. Yani içinizden geldiği gibi oluşturmasının sonucu bu şekilde olmuş. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Yedinci soruya baktığımız zaman yine güncel hayattan alınan bir bilgi. Özellikle yeni neslin çokça kullandığı bir bilgi. Bakalım. Matematikteki büyüktür işareti bugün sosyal medyada duygu ve düşüncelerini aktarmak isteyenler tarafından iki nesne, kişi ve benzeri arasında karşılaştırma yapılırken yaygın olarak kullanılmakta. Büyüktür işaretiyle beğeni, istek, destek, tercih anlamı ifade edilmektedir. Örneğin Fatma'yı değil Ayşe'yi destekliyoruz, beğeniyoruz, tercih ediyoruz cümlesi yerine Ayşe büyüktür Fatma ifadesi kullanılıyor. Böylece büyüktür işareti destekliyorum, beğeniyorum, tercih ediyorum anlamlarını karşılıyor. Sonuç olarak matematikte büyüktür anlamına gelen işaret anlam genişlemesine uğrayarak sosyal medyada bambaşka anlamlarda kullanılıyor. Bu parçada büyüktür işaretiyle ilgili yargılarından hangilerine değinilmiştir diyor. Sosyal medyada sıklıkla kullanılıyor. Evet, sosyal medyada yaygın kullanıldığından bahsediyor. Bir olacak. O zaman C şıkkı gider. Matematikteki kullanımının azaldığına bundan bahsetmiyor. Böyle bir durum söz konusu değil. O yüzden D de gider. Farklı anlamlar ifade ettiğini, evet, anlam genişlemesine uğramış. Zaten hem matematikte hem de burada kullanılmış. Farklı anlamlar ifade etmiş. O yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır. 8'e baktığımız zaman bu paragrafın anlam akışındaki bozukluğun giderilmesi için numaralanmış cümlelerden hangileri yer değiştirmelidir? Bu tip sorularda önce paragrafın giriş cümlesini bulacağız sevgili öğrenciler. Bakalım. Bir numara, penguenlerin kökeninin Antarktika'ya dayandığı düşünülüyordu. Ta ki Kaliforniya Üniversitesi'ndeki bilim insanları bir araştırmada penguenlerin aslında ilk olarak Avustralya ve Yeni Zelanda'da görüldüğünü bulana kadar. Şimdi 1 ile 2'de bir sıkıntı yok. O yüzden 1 ile 2 değişmeyeceği için elerim, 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 doğru cevaba ulaşırım. Bakalım. Bu araştırmada bilim insanları 18 farklı penguen türünden aldıkları kan ve doku örneklerini inceleyerek penguenlerin genetik bilgilerine ulaşmış. Genetik bilgilerin incelenmesi sonucunda penguenlerin bundan yaklaşık 22 milyon yıl önce Avustralya ve Yeni Zelanda'da yaşadığı tespit edilmiş. O yüzden 4 ile 3 sevgili öğrenciler yer değiştirecek. Evet, geldik 9. soruya. 9. soruda bu metinlere göre boya kullanılan saçlarda aşağıdaki durumlardan hangisinin gerçekleşmesi beklenir? Şimdi burada önce alttaki metne bakacağız. Sonra üstteki metinden doğru cevaba ulaşacağız. Diyor ki Saç boyaları genelde hidrojen peroksit içerir diyor. Yani bu hidrojen peroksit de boyalar kullanıldığı takdirde saçlarda hidrojen peroksit birikiyor. Şimdi bu hidrojen peroksit saçların beyazlamasının farklı bir duruma neden olacak. Çünkü hücreler melanin üretebilmek için kodlanıyor. Ancak saç köklerindeki melanin azalırsa, ki bunun nedeni de hidrojen peroksittir. Hidrojen peroksit melanini azaltıyor ve bu da saçlara rengini veremiyor. O yüzden saçlarımız da beyazlıyor. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. 10. soruya baktığımız zaman sevgili öğrenciler, bu metinde aşağıdaki yazım kurallarının hangisinin örneği yoktur diyor. Bakalım. A şıkkında 4 veya daha çok basamaklı sayıların kolay okunabilmesi amacıyla içinde geçen bin, milyon ve benzeri sözler harfle yazılabilir diyor. Bakalım. 320 milyar metreküp. Evet, milyar burada harfle yazılmış. Bunun bir örneği var. Üst işaretli kısaltmalara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz ve üst işaretinin okunuşuna uygun olarak yazılır. Burada metreküplük diyor. Bakın bu da bunun bir örneğidir. Kurum, kuruluş ve kurul adlarının her kelimesi büyük harfle başlar diyor. Bakalım. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, gördüğünüz gibi her kelimesi büyük harfle başlamış. Bunun da bir örneği var ama burada tarihi olay, çağ, dönem adlarının büyük harflerle başladığı ile ilgili bir kural yok. Doğru cevabımız o yüzden D şıkkıdır sevgili öğrenciler. Sizlerle birlikte Şubat ayı LGS örnek sorularını birlikte çözdük. Umarım faydalı olmuştur. LGS'de başarı istiyorsanız sevgili öğrenciler bol bol kitap okuyun ve İSEM Paragraf Soru Bankası'nı mutlaka çözün. Herkese başarılar diliyorum sevgili öğrenciler.